İki Türk girişimci jeotermal enerji santrallerinde ortaya çıkan atık ısıyı yeniden dönüştüren ORC sistemini mikro boyutlarda üretti. Yerli üretilen mikro ORC sistemi düşük derecelerdeki atık ısıyı ikinci defa kullanarak hem tasarruf hem de temiz enerji sağlıyor.
Mikroorganik Rankine döngüsü, enerji üretim santrallerinde üretimin ardından ortaya çıkan ısıyı yeniden enerjiye dönüştüren sistemin adı. İki Türk girişimci bu sistemin küçültülmüş modelini tamamen yerli olarak imal etti.
Bu cihaz atık ısıdan enerji üretiyor. Yani tabiri caizse sizin bir atık, dünyaya saldığınız bir ısınız var. Bunu biz alıyoruz, tekrar geri dönüştürerek size enerji olarak geri veriyoruz.
Jeotermal santrallerde kullanılan organik Rankine çevrim sisteminin küçültülmüş modeli bu. Şu farkımız var. Normal organik Rankine çevrim sistemleri yüksek sıcaklıklarda çalışır. Biz düşük sıcaklıklarda aynı elektriği üretebiliyoruz. Normalde 150-160 derecenin üzerinde çalışır ORC'ler. Biz 80'den 140-150'ye kadar ki bütün derecelerde elektrik üretebiliyoruz.
KOSGEB desteği ve üniversite işbirliğiyle üretilen sistemle jeotermal enerji santrallerinde üretimden sonra ortaya çıkan düşük ısı organik sıvı kullanarak yeniden türbinlerden geçiyor ve elektrik enerjisine dönüşüyor. Mikro ORC atık ısıyı kullanarak hem tasarruf hem de temiz enerji sağlıyor.
Jeotermal tesislerinde her zaman kullanılan bir ısı var ve biz bu ısıyı tıraşlayarak ikinci bir tur yapıp tesisin iç kullanımında gerekli olan enerjiyi üretiyoruz. Bu ne demek? Tesisiniz var 10 megawatt, iç kullanımınız diyelim ki %10, 1 megawatt. İşte biz oradayız. Tekrardan ısıyı alıyoruz, kullandığınızı tıraşlıyoruz. Bir tur daha çevirip size o 1 megawattı veriyoruz. O 1 megawattı verdiğimizde iç kullanımınız sıfırlanıyor parasal anlamda ve satışınız da 10 megawatt olarak kalıyor.
Sistem 365 gün boyunca atık ısıdan elektrik üretimi sağlayarak sürdürülebilir bir alternatif yaratıyor.
Bu santral yılda 8000 saat hiç durmuyor. Güneş gibi diğerleri gibi kesintili bir üretim yoktur. Bizim üretimimiz gibi küçük ölçekli işletmelerde güneş yatırımı yapmadan 24 saat elektrik alma imkanı sağlıyor.
Yerli mikro ORC sistemi yine yerli olarak geliştirilen yazılımıyla üretilen elektriğin şebekeye verilmesini de sağlıyor.